Hepinize selam arkadaşlar. Bu saatten sonra elini yerden çeken kaybeder. Erva arkaya gitsene.
Böyle yürüyelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte elini yerden son çeken kazanır. Ama görevli yapacağız, değil mi? Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar tek bir alanda görev yapabiliyoruz.
Evet. Var ya bir şey olacak değil mi böyle? Ben sana vereceğim, sen bana.
Hayır, yardımlaşmasız görevli bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu saatten sonra artık elden yerimizi çekmez. Yakınlaşma Ervacığım. Videoyu çekemiyorum. Şimdi 3 2 1 dediğimde elimizi yere koyacağız ve bir daha çekemeyeceğiz. 3 canım ellerim. 2 ve 1. Arkadaşlar o zaman görevimize başlayalım. İlk görev. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Ervacığım şimdi taş kağıt makas yapacağız ama elimizi bırakalım hadi. Taş kağıt makas yapacağız. İlk kim kazanırsa onunla görev ilk ona vereceğiz. Taş kağıt makas. 3'te biter. 1 taş kağıt makas. 1 1 taş kağıt makas. Bir dakika. Sen benden sonra yaptın. Taş kağıt makas. Kırt kırt. Gördüm gördüm kırt kırt. 2 1 taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 2 2 taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kırt kırt ve ilk görev Erva'dan başlıyor. Ya Erva kameraya yaklaşma.
Ya tamam.
Burada bir görev yaptırmak zorundayım. Ne yaptırayım, ne yaptırayım, ne yaptırayım. Şimdi başlayalım. Bak git ne yap biliyor musun? Şimdi ne yaptırsam, ne yaptırsam, ne yaptırsam. Güneş kremini yüzüne sür.
Tamam.
Bak burada var. Güneş kremi.
Anneni çağırma.
Evet. Güneş kreminizi yüzüne sürmeli.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Sürüyorum.
Tek elinde sürmek zorundasın yoksa kaybedersin. İlk görevden kaybetmek istemezsin.
Aha.
Yüzüne sürsene. Yüzüne süreceksin o güneş kremini.
Nasıl?
Bildiğin sıkacaksın. Öğret.
Yüzüme mi tek sürüyorum?
Evet, yüzüne süreceksin.
Bekle, bu bitik.
Ama her yerine yüzünü.
Bu bitik. Bu bitik.
O zaman benim çantamda var. Benim çantamda var o zaman.
Erva sonra fotoğraf çekeceğiz. Bunu biliyorsun değil mi? Ekran başına koyacağım. Değil mi?
Bunu.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir yapalım.
Bu gözünde mi?
Vallahi sen bunu. Sonra geri koyma bence. Bak ellerine çok dikkat etmeliyim. Açarken elini kullandın mı? İki elini bıraktım. Arkadaşlar sonra bu videoyu izleyeceğim. Yakalayamadım. Neyse. Bu arada arkadaşlar başlangıç yapalım. Ben Elisa, yanında Erva yani kardeşim var. Bu kanal benimki, Erva'nın kanalı yok. İkimiz kullanıyoruz bu kanalı.
Arkadaşlar bakın sürdüm yani cidden çok sürdüm hatta.
Sür yüzüne iyice. Sür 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 sür.
Ya evde bana saçma saçma şeyler yaptırıyorsun ya.
<laughs> Saçına da gelmiş.
Aa,
İyi misin?
bakayım.
Ya Erva düzgün sür. Bak her yerinde kalmış.
<laughs> Bitti mi?
Neyse sen böyle devam et. Evet. Şimdi
Görev!
sıra bende. Görev ver.
Kediyi eline al.
Ne?
<laughs>
Kediler nerede ki?
Balkonda.
Bu arada çekeceksin beni, bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Hadi gel çek.
Nasıl çekiyor?
Bildiğin bu kamerayı alacaksın.
Ayağa kalkabilir miyim?
İşte şöyle yürüyerek yapacaksın.
He tamam.
Beni ama bak şöyle çek bak. Heh. Böyle çek. Evet.
Arkadaşlar öyle.
Hayır öyle değil. Şöyle. Böyle çek.
Tamam.
Böyle çek. Arkadaşlar gidiyorum. Beni görüyor musunuz? Ya Erva düzgün tut. Bana doğru tut. Götüm gözüküyor ama. Düzgün çeksene.
Oo! Arkadaşlar öldüm şu an.
Arkadaşlar çok zor açıyorum ve açamadım.
Var da onu da alabilirsin. Ayağa kalkabilir.
Arkadaşlar burada bir sürü kedi var.
Arkadaşlar ben hiç gitmeyeyim.
Hangisini alacağımı bilemiyorum.
Vallahi istediğini alabilirsin. Onu ama seveceğim, öpeceğim, bırakacağım.
He. Tamam.
100 kere öpeceksin.
Hepsi. Oha abart.
<laughs>
Erva biraz aşağı. Çeksene beni. Bakın ki be.
Onu yanında getirecek.
Ya Erva biraz aşağı.
Onu yanına götüreceksin.
Geri hop hop öpeyim demiştim, sevdim.
Zor bir görev vereceğim diğerine.
Ne yapacağım?
Tamam.
Tamam, bırakıyorum onu.
Bırak. Sıra sende görevde. Al.
Evet. Dur bir dakika. Onu gideceksin. Kameraya kadar götüreceğiz. Kendini çek o kısımda da artık. Zorlanıyorum bak. O kadar arkadaşlar sizin için uğraşıyoruz.
Nasıl şimdi?
Ne dedi?
Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar böyle ben şimdi hola kadar gideceğim mi? Şov şov şov. Koşsam tamam. Ya Elisa ya.
Evet arkadaşlar.
Zor bir görevdeyim şu an.
Şu an geldi ve acayip zorlanıyorum.
Zor bir görevdeyim. Videomu çekemiyorum.
Sizin kediniz kayıp mı?
Merhaba.
Hangi kedi? Ne dedin anneanne?
Hı?
Ne dedin anneanne? Hayır mı dedin?
Kediniz kayıp mı dedi. Hayır dedim.
Neden ki? Yavru mu?
Ha, hepsi balkonda.
Neyse ya uzaklaş.
Anneanne hani bir tane üç tane.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi sana bir görev veriyorum. Ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim.
Ben de salon yok biliyorsun değil mi?
Evet sana yok sen. Kısımlar var ama çok zor böyle ta gideceğiz aşağı kadar, öyle verme çok. Aşağı kadar çekemem çünkü karanlık gözükmez.
Buradan böyle aşağı kadar gideceğiz mi?
Hayır öyle olmaz çünkü çok zor.
Allah Allah. Vallahi ben kapıdan çıkma görevi var. Bir tek bizim kapının önü var. Başka aşağısı yasak.
Bak bak şimdi ne yap biliyor musun? Poşet al kafana sok.
Salon yok ama.
Poşet burada.
He. <laughs> Beni çek. Çekeceksin artık beni.
Çekeceğim biliyorum.
<laughs> Dünyanın en kolay.
Bir elini çek mahvolur. Bu arada banyoya götürüp dişini fırçala da diyebiliyorsun. Kesin bunu der çünkü ben Rukiye Çetinkaya'ya bakmıştım. Dişini fırçala vardı. Erva da izledi, kesin bunu bana yaptırır. Düzgünce sok. Bir elini çek, video bitiyor.
Oo ben çok zor. Ya bu görev çok zor.
Takmaya çalış.
<laughs> Ya birisi tutsun.
Olmaz.
Hello, haydan sen çıkarabilir miyim?
Çıkar. <laughs> Elini bir çek. Neyse hadi ya.
Ne yapacağım?
Devam edelim.
Aa, görev vereyim mi?
Evet.
Dişini fırçala.
Ne?
Git dişini fırçala.
Çekeceksin bu arada. Gel çek.
Arkadaşlar ben kamera arkasını çekeyim ama.
Ama bak nasıl çekeceğim biliyor musun?
Hatta sana acıdım.
Yandan böyle bak.
Hatta sana acıdım. Kolay bir görev vereceğim. Buradaki en alttaki bir tek şeyi aç.
Çekmeceyi.
Evet.
Oha çok kolay arkadaşlar. Çok kolay bir görev verdi. Şöyle aç diyor. Böyle aç diyor.
Tamam. Kapatabilirim.
Çok kolay arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar ne diye dedim söyleyeyim mi? Kamerayı götürmemek için.
Arkadaşlar ben olsaydım ne verirdim biliyor musun? Git elini yıka derdim ama sıra bende. Ne yapacağım biliyor musun? Sana acımayacağım. Git elini yıka. <laughs>
Salak ya.
Neyse çekiyoruz.
Bana acımayacağım. Ben sana acıdım ama.
Çekiyoruz, çekiyoruz mu? Nasıl çekeceğimizi de açacaksın zorundasın.
Açabilir miyim? Işığı artık ben açamam.
Lina nasıl açıyordu sen de açarsın.
Lina elini yıkadı mı?
Lina elini yıkadı.
Kim yıkadı?
Ben olsam açabilirdim ama açtı. Salla el salla.
Bana en azından acımadı. Ben sana acımıştım ama.
Arkadaşlar çok zorlanıyoruz. Aa, ellerini çekti. Arkadaşlar <laughs> ellerini
Ya salaklığım yani.
İkisini de çekti, böyle oldu. Bakın çok kötü çekti vallahi, çok gördüm. Yakaladım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şurada olabilir mi?
Neyse. Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Of arkadaşlar ya böyle bir görev nasıl?
Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.